Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba hop hop.
Merhaba.
Bu da ne?
Baloncuk köpüğü.
Güzel. Baykuş üfleyerek baloncuk yapacak. Oldu. Baloncuklar yukarıya uçuyorlar. Ha ha. Baloncuklar daha da yükseğe uçuyorlar. Kelebekten de yüksek. Merhaba Tık Tık. Baloncuklara baksana. Onları patlatmak güzel mi?
<laughs> Tık tık yakala.
Hop hop tekrar balon yapacak. Tık Tık ise onları patlatacak. Sinek de baloncukları gördü. Ay, baloncuğu patlattı. Bir tane daha. Tık Tık ağaçkakan sineğin onlarla oynamasını istemiyor.
Bekle.
Neler düşündün Tık Tık? Kelebek yakalama filesi. Tık Tık sineği kovalayacak.
<laughs>
Bu kolay değil ama eğlenceli. Sinek çok çevik. Tık Tık onu yakalayabilecek misin? Ve ıskaladın. Tık Tık, dikkat! Ah! Baloncuk köpüğün şişesi devrildi. Boş. Merak etme Tık Tık. Hop hop bir şey düşünmüş.
Gidelim.
Ağaçkakan ve baykuş Hop Hop'un evine gidiyorlar. Sinek de peşlerinden geliyor.
Su, sabun, baloncuk.
Galiba baykuşun bir planı var. Yeni köpüklü su hazırlayacak.
Su, sabun,
Hop hop sıvı sabunu su ile karıştırıyor ve
baloncuk ve pipet.
baykuş üfleyip baloncuk yapıyor. Çok büyükler.
<laughs>
Şimdi Tık Tık'ın sırası. Pipeti al. Kocaman baloncuk. Gene sinek geldi. Ha ha! Küçük ağaçkakan onu yakalamak istiyor. Bakın kuşlar.
Baloncuklar.
Bir sürü balon oldu.
<laughs>
Tık Tık kelebek yakalama filesiyle de baloncuk yapılabildiğini öğrendi. Ha ha! Sinek baloncukların hepsini patlatamıyor bile. Galiba sinek yorulmuş. Tekrar oynayalım mı? Hop hop kocaman bir baloncuk yaptı. Tık Tık ise bir sürü küçük.